Bayanların egemen olduğu tekstil sektöründe yaşadığım beş buçuk yıllık deneyim sonrasında ani bir karar ile eğitimini aldığım, asıl işimi yapabileceğim bir alan seçip mesleğimi icra edebileceğim bir sektöre geçme kararı aldım. iki bin on bir yılında aldığım bu karar ile o dönemde kendimi hiç bilmediğim çimento sektörüne geçmiş olarak buldum. Sektöre hızlı bir geçiş sonrası çalıştığım fabrikadaki tüm arkadaşlarım ile çok iyi bir frekans yakalayarak süreci şu ana kadar başarılı bir şekilde yürüttüm. Mühendis olarak başladığım kariyerime iki bin on üç yılından bu yana şef olarak devam ediyorum. Amacım sektördeki kariyerime daha üst düzeyde ve yetkide verilecek bir görevle devam etmektir. Böylece bir bayan olarak bu sektördeki hedeflediğim yerde hizmet vermek ve bayanların her sektörde başarıya ulaşabileceğini göstermek. Çimento sektörü ağırlıklı olarak erkeklerin çalıştığı bir sektör. Ancak zaman zaman çoğunluğun erkek olduğu bir alanda kadın olarak var olmak avantaj bile sağlayabilmekte. Sektördeki ilk dönemlerimde acaba bu işi becerebilir mi tepkisiyle çok karşılaşıyordum. Ama çalışma azmim ve yeteneğimle bu sorulara en güzel cevabı sahada verdim. Ailemin desteği benim için en büyük motivasyon kaynağıydı. Önce iki kızıma, sonra bu sektörde çalışmayı düşünen kadınlara rol model olabilmek beni her zaman heyecanlandıran ve zinde kalmamı sağlayan nedenlerdi. Erkeklerle çalışırken en önemli etken bir kadın olarak kalabilmek. Ben bu konuda çalışma arkadaşlarımın bana duyduğu saygı sayesinde hep avantajlı oldum. Bu arada tabii ki erkeklerle yakın çalışma içerisinde olmak bazı konularda bakış açımı değiştirdi. Olaylara onların gözünden bakabilmeyi öğrendim. Çimento sektörü erkek egemen bir sektördür. Erkekler yaptıkları işlerde yeterliğe öncelik verirler. Bilgi alıp vermek için iletişime geçer ve sadece sonuç odaklıdırlar. Biz kadınlar ise her konuda her zaman destek vermeyi yeterliliğin önüne koyarız. Sadece bilgi alıp vermek için değil, her konuda iletişime açık olup çalışanların moral ve motivasyonunu da yükseltmeye çalışırız. Tüm hususlara daha geniş çerçeveden bakarak farklı bir bakış açısıyla olaylara yön vermeye çalışırız. Sonuca ulaşmak tabii ki önemlidir. Fakat sonuca giden yolun getirecekleri ve götürecekleri bizler için daha önemlidir. Neticede biz kadınlar hangi sektörde olursak olalım, farklılıklarımızla iş hayatına ve bulunduğumuz kurumlara değer katmaya devam edeceğiz. Eşit günler benimle gelecek.